Allah-u Teala'nın mudil e, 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 sıfatı da var. O sıfatı ilahiye de sapıtanları gerektiriyor. O da olacak. Yani kainatta hiçbir zaman e, kötüler de bitmez, iyiler de bitmez.
İyiler de bitmez.
Galebe olur. Bir dönem o üstün olur, bir dönem o üstün. Dolayısıyla Allah-u Teala e, günahtan razı değil ama beşer şaşıyor, nefs var, şeytan var. O isimlerin tecellisi o günahları e, istiyor yani. Günah olmasa tövbe nasıl olacak? Fakat gerektiriyor yani. O te- tecellilerin devamı için bu olacak devamlı. Takdir edilmiş.
Eyvallah.
Ama Allah günahtan, küfürden razı değil.
Bir hadis-i şerif daha.
İsteyene yaratıyor ama. Sen onu istiyorsan yaratıyor.
Orada da iradeyi sana bırakıyor.
Tabi irade-i cüziye. Kötülüğü insan kendi ister. Allah yaratır. Ama iyiliği Allah ister.
Hmm.
Allah yaratır. Sen de istersin.
İnşallah. Nasip olur da hocam iyilik yaparız hep.
İnşallah.
Hadis-i şerifte dört şey münafıklık alametidir. Emanet olunana ihanet etmek, yalan söylemek, vaadini bozmak, sözünde durmamak. İbn-i Neccar.
Evet.
Şimdi hani tövbe bir söz vermek midir?
Akittir Cenab-ı Hak'la.
Peki sözünde durmamak bir münafıklık alameti ise tövbeyi bozmak da oradan bir, yani bir kendimizi o, o noktada bir muhasebeye çekme gereği zaten hissettirir de alameti midir?
Evet. Evet. Şimdi tabii bunu iyi tahlil etmek lazım.
Tehlikeli bir sorun böyle şey mi hocam?
Tehlikeli değil. Çok güzel bir soru.
Yani bakış açısı.
Şimdi böyle alıyorlar metinleri. Gençler aldırtıyorlar ellerine. Okuyor. Ben bunu anladım. Hüküm bu diyor. Geçiyor gidiyor.
Eyvallah.
Ya öyle olur mu? Sen hadisin metnini, Kur'an-ı Kerim'in, ayet-i kerimenin mealini böyle kafana göre yorumlayabilir misin? O zaman yanlış neticeye varırsın. Şimdi bu da çok dikkatle tahlil edilmesi gereken bir metin. Bu dördü münafıklık alametidir. Ama münafıklık iki çeşittir. Bir, itikatta nifak vardır. Bir de amelde nifak vardır.
Hı hı.
İtikatta nifak küfürdür. Amelde nifak haramdır.
Hı.
Günahtır. Şimdi bu dört vasıftan dördü de bir adamda olursa bu adama münafık diyebiliriz. Ama biri var, ikisi var, üçü var. Dördü birden yok. Ameli nifaktan hissesi var. Onun onu düzeltip zıttına geçmesi lazım. Sıdka geçmesi lazım. Sadakate geçmesi lazım. Emanete geçmesi lazım. İyi huyya geçmesi lazım. Bu ameli nifaktır. Bu adamı böyle bir sözünde durmadı diye o adamı küfür olan nifakla suçlamak zulümdür.
Bu ameli nifaktır. Ama dördü birden varsa o adam tehlike. Dikkat etsin.
Tehlikeli.
Ee, bu bir kusurdur, noksandır, haramdır. Bunu tasih etmesi lazım, düzeltmesi lazım, tövbe etmesi lazım. Zıttı olan e, haslete geçmesi lazım. Böyle anlıyoruz.
Hı. Eyvallah hocam. Peki.
Yoksa şimdi adam sözünde durmadı, bu adam münafık, küfrüne adamın hükmedersen kendin sıkıntıya girersin.
Hocam zaten ben hocam tabii tabii yani ben hadis-i şerifi ilk bulduğumda özellikle sormak istedim.
Çünkü korktun değil mi yani?
Çünkü hani emanet olana hıyanet etmek, yalan söylemek, vaadini bozmak, sözünde durmamak, yani bu zamanda hani
Ya münafıklıktan bir cüz var onda ameli olarak ama itikaden münafık, dikkat etsin, biz de edelim.
bir kendini bir şey yapsın, bir dikkat etsin. Tabii edelim yani, biz edelim.
Yani böyle bir boya çalınmış, bundan kurtulmak lazım. Bu böyle rahatlatmak için söylemiyorum. Bunu mutlaka bunun tedavi edilmesi lazım. Ama adamı da tutup çöpe atamayız yani. <laughs> Bir mümini sırf bir şeyinden dolayı e, kaldırıp iman dairesinin dışına atarsak biz zulmetmiş oluruz.
<laughs> Böyledir diye. Eyvallah. Peki hocam kul hakkının tövbesi nasıl olur?
Ha, bu çok güzel bir soru. Şimdi tövbe ettik. Haklar ne oldu? Allahu Teala ile olan hukukumuz ayrı.
Hı hı.
İbadullah, Allah'ın kulları ile ilgili olan hukukumuz ayrı. Mesela misal verelim. Gıybet günahı var defterimizde, sepetimizde. Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım. Beni affet dedik.
Eyvallah.
Keşke yapmasaydım dedik. Şimdi
İnşallah bir daha da yapmayacağım dedim.
İnşallah bir daha da yapmayacağım diyor, söz verdik. Gıybetin Cenab-ı Hakk'a raci kısmındaki Allah tövbemizi kabul ederse vebal kalkar. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de gıybet etmeyin demiş.
Eyvallah.
Ölü kardeşinizin etini yemeyin demiş. Bu tövbeyle Allahu Teala'nın hukuku silinir, düşer. Ama gıybet ettiğimiz kişinin üzerimizde kul hakkı da var. Aleyhine konuştuk ya, kul hakkı. Bu tövbeyle kalkmaz. Gidip ondan helallik alacağız.
Hmm. Alamadık.
Kul hakları, işte alamadıysan çareyi git İstanbul Müftülüğü <laughs> söylesin.
<laughs> Hocam yarın mahşerde çıkacak değil mi?
Geriye doğru çıkacak.
Yani bunun tövbesini yapsam bile orada kul hakkından doğan.
Ha, bu, bu manevi bir kul hakkı. Maddisini konuşalım.
Hı hı.
Ee, adamın e, haksız yere parasını e, cüzdanına geçirdin, yedine geçirdin. E şimdi tövbe ettin, anladın yanlış olduğunu. Allah'a karşı gelmek kısmı affolur. Ama gidip o parayı ödemekle kul hakkı düşer. Kul haklarını ödemek lazım. Tövbeyle düşmez. Çünkü o Allah'ın kendi hakkı değil ki. Allah ona karışmıyor.
Hı hı.
Karışır sonra ayrı mesele. Ahirette. İlla seni kurtarmak istiyorsa, müminse o adam, onu razı eder Mevla. Ama sen işini oraya bırakma.
Burada helalleş. Bir de Cenab-ı Hak'la ilgili hakların hepsi de düşmüyor.
Hı.
Mesela beş vakit namaz e, farz olmuş sana, on beş yaşında, kırk beş yaşında tövbe ediyorsun. E şimdi on beş, kırk beş, otuz senelik namaz silindi mi? Belki terk günahın silindi e, ama onu kaza etmekle mükellefsin.
Mükellef.
Farzlarını. Sünnetler kaza edilmez. Tehir vebali duruyor, onu da Allah affeder. Tehirle, tehirle kılmış oluyorsun. Kaza edilecek. Farz olan ibadetler tövbeden sonra alacaksın defter kalemi eline hesap edeceksin. Bir günde beş tane sabah namazı var. üç yüz altmış beş günde şu kadar, yirmi senede bu kadar çarpacaksın. Ondan sonra başlayacaksın kaza etmeye. Tıkır tıkır düşüp sıfırlayacaksın borcunu. Ondan sonra ya bunun tövbesi bu işte. Hem özür dileyeceksin, hem yapacaksın. Ey Ya Rabbi sana sığındım, affedeceksin. Tutulmayan Ramazan-ı Şerif oruçları kaza edilecek. Verilmeyen zekatlar kaza edilecek. Gidilmeyen hac gidilecek. Bunlar İslam'ın beş şartından beş şart. Bunların tövbe artı kazası.
Kazası var.
Edasını yapmamışsın. Tövbe artı kazasıyla bunlar düşer. Cenab-ı Hak bakımından da bu hukuk var. Kullar bakımından mutlaka helalleşmek lazım. Ya bizzat ödeyeceksin, gücün yoksa gidip helallik alacaksın. O da yok, çocuklarına vasiyet edeceksin. Veya çocuklarını ödeyeceksin.
Peki hocam şöyle bir şey var. Mesela kişinin gıybetini yapıyoruz ve gidiyoruz helalleşmeye.
Mirasçılarına yani.
Ama niye helalleştiğimizin içeriğini söylemiyoruz. Ya hakkını helal et. O da ya helal olsun ne hakkın var dedi. Oldu mu? Ki acaba?
Çok zor iş. Neyi, neyi helalleşiyorsun tabii onu da söylemek lazım. Ne kadar yüz kızartıcı değil mi? Bak la.
Yani söyleyemiyorsun bile.
Ya söyle.
Yani ya geçen gıybetini yaptım, hakkını helal et.
Ya ne kadar zor değil mi?
İşte.
Aslında bu işi yapmamak lazım.
Tabii. Peki böyle yapınca hocam.
Artık ince teferruat Mevla'ya kalmış. <laughs>
Hmm.
Onları bilemiyorum ama işte prensipleri bu. Teferruatını kişiyle muhataplarına bırakalım.
Hocam peki bir şey daha sorayım. Gelecekte yapılacak olan günahlar için tövbe edilebilir mi?
Beni koru diye dua edilir. Gelecekte yapılacak işlenmemiş bir günah tövbe olmaz. Ya işlenmiş bir günahın tövbesi olur ama Ya Rabbi gelecekte de beni muhafaza et. Günah işlemekten muhafaza buyur diye dua edilir.
Ha, inşallah bir daha yapmayacağım şeye
O işte yani nefsime güvenmiyorum, sen bana yardım edersen, beni korursan, beni muhafaza edersen ben yapmayacağım.
yardım.
Bana kalırsa gene yaparım demek o. Yani kati e, söz verip de arkasında duracak bir nefsim yok. Ama Ya Rabbi senin rahmetin geniş, sen beni koru, beni muhafaza et.
Hocam kişi neden günah işler? Ya biz niye bu kadar günahkarız hocam?
Nefs, nefs ve şeytandan.
Nefs emmaresi ve şeytan aleyhilanenin onu e, yönlendirmesi sebebiyle işler.
Peki nefsi doğruya yönlendirmek zor mu?
Nefsin tabiatında doğruya yönlendirmek yoktur. Eğriye yönlendirme vardır. Emmare vasfındaki nefste.
Hmm.
Onun tabiatı odur.
İmtihan oradan mı başlıyor?
Tabi insanın imtihanı nefsiyledir. Ve dışarıda da bir teknik direktörü var. Çok uyanık, çok dessas, çok e, her türlü hilesi olan bir şeytan gibi de teknik direktörü var dışarıda.
Ve hep yakın takipte.
Hep, hep. Onu kullanıyor. İnsana şeytan nefsini kullanarak günah işletir. Elinden tutup da şeytan adama günah işletemez. Kalbine vesvese verir ama nefsinin kulağından tutar işlettirir. Nefsini uyandırır, nefsini ayartır, nefsini e, kandırır. İnsan nefsiyle günah işler. O yüzden bir de çevre de insana günah işletir. Arkadaş, dost.
Eyvallah.
Kötü çevrede günah işletir. Şeytan işletir, kötü çevre işletir, nefs emmare işletir. Bu üçü günahın sebebidir.
Hı, hocam burada bir sorun var. Bunu da ilk okuduğumda şöyle yorumlamıştım ama sonra size sorma gereği hissettim. Bakara suresi yüz altmışıncı ayet. Ancak tövbe edip durumlarını düzeltenler ve gerçeği açıkça ortaya koyanlar kurtulmuşlardır. Çünkü ben onların tövbelerini kabul ederim. Zira ben tövbeleri çok kabul ederim, çok merhamet ederim. Burada gerçeği açıkça ortaya koyanlar derken günahı mı ifşa edenler?
Yok, gerçek. Ee, hakikat diyelim ona. Şimdi gerçek diyorlar. Hakikat iman esaslarıdır. Tabi tefsire bakmak lazım ama biz gerçek deyince, hakikat deyince sabit ve vaki olan şeyi anlıyoruz. Var, sabit, yani yok olmuyor. Vaki ve var, mevcut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.